Aracınızda zaman içinde birçok farklı nedenle oluşan yapışkan bant izleriyle karşılaşmanız mümkündür. Araç gövdesi, torpido, cam ve plastik gibi birçok yüzeyde bu tür izlere rastlamak mümkündür. Yapışkan bant izlerinden kurtulmanın ve yapışkan bandı çıkarmamanın birkaç farklı yöntemi vardır. Bu yöntemleri kullanarak arabanızın yüzeyini çizmeden ve zarar vermeden yapışkan bandı çıkarabilirsiniz. Öncelikle, çift taraflı yapışkan bantları çıkarmak için özel bir yapışkan bant çözücü kullanabilirsiniz. Bu çözücüleri bir bezin üzerine dökün ve bantın üzerine uyguladığınız yüzeyi iyice silin. Yapışkan bant izlerinin çözülmesi ve kolayca çıkarılması için bir süre bekleyin. Ardından, bir plastik spatula veya temiz bir bez kullanarak yapışkan bantı yavaşça kazıyın. Bu işlemi dikkatlice yapmanız önemlidir. Çünkü yüzeye zarar vermeden yapışkan bandı çıkarmayı hedefliyoruz. Eğer normal bir yapışkan bant çıkarmanız gerekiyorsa, İlk olarak bantın kenarını bir kürdan veya spatula gibi bir aletle kaldırın. Bunu yaparken yüzeye zarar vermemeye özen gösterin. Ardından, kenara kaldırdığımız bölümü yavaşça çekerek bantı çıkarabilirsiniz. Eğer bant zorlukla çıkıyorsa, bir saç kurutma makinesi kullanabilirsiniz. Makineyi düşük ısıda ayarlayın ve bantın üzerine bir süre üfleyin. Isı, yapışkanın yumuşamasına ve bantın daha kolay çıkmasına yardımcı olacaktır. Yapışkan bant izlerinden kurtulmanın bir diğer yöntemi de sirke kullanmaktır. Sirkeyi bir bardağa dökün ve bir sünger yardımıyla bant izlerinin üzerine sürün. İyice ovalayarak sirkeyi yüzeye nüfuz ettirin. Bu işlemi birkaç kez tekrarlayın ve ardından temiz bir bez veya süngerle yüzeyi silin. Sirke, yapışkan bant izlerini çözecek ve kolayca temizlenebilir hale getirecektir. Yapışkan bant izlerinden kurtulmanın bir diğer yöntemi ise zeytinyağı kullanmaktır. Zeytinyağını bir bezin üzerine dökün ve yapışkan bandın üzerine sürün. Yaklaşık beş ila on dakika bekleyin ve ardından bandı yavaşça çıkarın. Zeytinyağı, yapışkan bantın izlerinin üzerinden nüfuz ederek kolayca çıkmasını sağlayacaktır. Yapışkan bant izlerinden kurtulmak ve yapışkan bandı çıkarmak için bu yöntemleri deneyebilirsiniz. Ancak, her yöntemi kullanmadan önce uygulayacağınız yüzeye zarar vermemeye dikkat etmeniz önemlidir. Ayrıca, bu yöntemleri kullanmadan önce malzemenin yüzeyin üzerinde nasıl bir etkisi olacağını test etmek için ufak bir alan üzerinde deneme yapmanız da faydalı olacaktır. Arabadan çift taraflı ve normal bant nasıl çıkarılır? Araba, çift taraflı ve normal bantlara sıkça maruz kalabilir. Özellikle de dekoratif veya reklam amaçlı olarak kullanıldığında. Ancak, bu bantları çıkarmak bazen zor olabilir ve araç yüzeyine zarar verebilir. İşte arabadan çift taraflı ve normal bant nasıl çıkarılır? Adım bir. Banttaki yapışkan tarafı ısıtmak için bir saç kurutma makinesi veya ısı tabancası kullanın. Bu, yapışkanın yumuşamasına ve daha kolay çıkarılmasına yardımcı olacaktır. Adım iki.
Bantın bir ucunu yavaşça kaldırın ve ardından diğer ucunu da aynı şekilde kaldırın. Bunu yaparken, bantın yüzeye zarar vermeden çıkarılmasını sağlamak için dikkatli olun. Adım üç. Eğer bant hala yapışıyorsa, ince bir plastik kazıyıcı veya törpü kullanarak yapışkanı nazikçe kazıyın. Bu, yapışkanı tamamen çıkarmaya yardımcı olacaktır. Adım dört. Yapışkan bant izleri varsa, bir temizleyici veya alkollü bir bez kullanarak bu izleri temizleyin. Yüzeyi temizleyerek başka bir bant kullanmak veya araç yüzeyini restore etmek için hazır hale getirebilirsiniz. Bu adımları takip ederek, arabada bulunan çift taraflı ve normal bantları kolayca çıkarabilir ve aracınızın görünümünü koruyabilirsiniz. Araç gövdesi bant izleri nasıl kaybolur? Araç gövdesi üzerindeki bant izlerini kaldırmak, arabanın iyi bir görünümünü sağlamak için önemlidir. İşte araç gövdesi üzerindeki yapışkan bant izlerini nasıl kaybedebileceğinize dair bazı adımlar. Adım bir. Yüzeyi temizleyin. İlk adım olarak, araç gövdesi üzerindeki bant izlerini temizlemek için yüzeyi iyice temizlemeniz gerekmektedir. Yüzeyi su ve sabun veya özel bir temizleyici kullanarak temizleyin. Böylece, yüzeydeki kir ve yağ kalıntılarından kurtulabilirsiniz. Adım iki. Isı uygulayın. Yüzeyi temizledikten sonra, yapışkan bant izlerini kaybetmek için bir ısı kaynağı kullanabilirsiniz. Saç kurutma makinesi veya ısı tabancası gibi bir cihazı düşük sıcaklıkta ayarlayın ve bant izlerini ısıtarak yapışkanın yumuşamasını sağlayın. Böylece, yapışkan bant izlerini daha kolay çıkarabilirsiniz. Adım üç. Yapışkan bant izlerini çıkarın. Yapışkan bant izlerini çıkarmak için, yumuşamış yapışkanı kazımak için bir plastik spatula, kredi kartı veya benzer bir nesne kullanabilirsiniz. Yavaşça ve dikkatlice spatulayı yüzeye bastırarak yapışkan bant izlerini kazıyın. Dikkatli olun ve yüzeyi çizmemeye özen gösterin. Adım dört. Yüzeyi temizleyin. Yapışkan bant izlerini çıkardıktan sonra, yüzeydeki yapışkan kalıntıları temizlemek için bir temizleyici veya alkol kullanabilirsiniz. Temizleyiciyi bir bez veya pamuklu bir ped üzerine dökün ve yapışkan kalıntıları nazikçe silin. Yüzeyi kurumaya bırakın. Adım beş. Son kontrolleri yapın. Son olarak, araç gövdesi üzerinde bant izlerinin tamamen kaybolup kaybolmadığını kontrol edin. Gerekirse işlemi tekrarlayın veya farklı bir temizleyici veya yöntem kullanın. Yüzeyin temiz ve pürüzsüz olduğundan emin olduktan sonra, aracınızın yeni ve bakımlı bir görünüm elde etmiş olursunuz. Dikkat! Araç gövdesi üzerindeki yapışkan bant izlerini çıkarmak için aşındırıcı temizleyiciler veya aşırı kuvvet kullanmayın. Çünkü bu araç yüzeyini zarar verebilir. Torpido yapışkan bant izleri nasıl çıkarılır? Araç torpidosu üzerinde yapışkan bant izleri oluşabilir. Bu izler aracın estetiğini bozabilir ve görüntüsünü olumsuz etkileyebilir. Yapışkan bant izlerini torpidodan çıkarmak için aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Bir miktar ısıtıcı veya sıcak suyu torpidonun üzerindeki yapışkan bant izlerinin bulunduğu bölgeye uygulayın. Bu işlem, yapışkanın yumuşamasına ve çıkarılmasını kolaylaştırmaya yardımcı olacaktır. Yumuşayan yapışkan bant izlerini plastik bir spatula veya başka bir düz ve keskin bir alet kullanarak nazikçe kazıyın. Bu işlemi yaparken torpidonun yüzeyine zarar vermemek için dikkatli olun. Kazıma işlemi sonrasında kalan yapışkan kalıntıları temizlemek için bir miktar alkol veya bant çözücü bir sprey kullanabilirsiniz. Bu maddeler yapışkan kalıntıları kolayca çözüp temizlemenize yardımcı olacaktır. Alkol veya bant çözücü sprey bir pamuklu bez veya temiz bir bez üzerine dökün ve yapışkan bant izlerinin bulunduğu bölgeyi nazikçe silin. İşlem sırasında yapışkan kalıntılarını iyice temizlediğinizden emin olun. Yapışkan bant izlerini tamamen çıkardıktan sonra torpidonun yüzeyini temiz bir bezle kurulayın ve iyice kurumasını bekleyin. Kuruma işlemi tamamlandıktan sonra torpidonun görüntüsünü kontrol edin ve gerektiğinde ekstra temizlik işlemleri yapın. Bu adımları takip ederek torpidodaki yapışkan bant izlerini başarılı bir şekilde çıkarabilir ve aracınızın görüntüsünü eski haline getirebilirsiniz. Cam üzerindeki yapışkan bant nasıl çıkarılır? Arabanızın camında yapışkan bir bant kalıntısı varsa, bunu çıkarmak önemlidir çünkü bu kalıntılar aracınızın dış görünümünü bozabilir. İşte cam üzerindeki yapışkan bantın nasıl çıkarılacağına dair adımlar. Adım bir. Camın üzerindeki yapışkan bantı çıkarmadan önce camı temizleyin. Bunun için cam temizleyici sprey ve mikrofiber bez kullanabilirsiniz. Camı iyice temizlediğinizden emin olun. Adım iki. Yapışkan bant üzerinde kalıntıları yumuşatmak için bir yapışkan bant çözücü veya sirke kullanabilirsiniz. Bu ürünleri bantın üzerine püskürtün ve birkaç dakika bekletin. Adım üç. Bir plastik spatula veya kredi kartı gibi bir nesne kullanarak yapışkan bantı nazikçe kazıyın. Yavaşça hareket ederek bantı camın üzerinden kaldırın. Bu sırada bantın yapışkan kalıntıları da çıkacaktır. Adım dört. Kalan yapışkan kalıntıları temizlemek için bir pamuklu bez veya mikrofiber bez kullanın. Yapışkan kalıntıları çıkarmak için biraz sirke veya bant çözücü kullanabilirsiniz. Camı iyice temizlediğinizden emin olun. Adım beş. Camı tekrar temizleyin ve yapışkan bant izleri tamamen kayboluncaya kadar üzerindeki temizleme işlemini tekrarlayın. Son olarak, camı bir mikrofiber bezle parlatın ve kurumaya bırakın. Bu adımları takip ederek, aracınızın camındaki yapışkan bant izlerini başarılı bir şekilde çıkarabilirsiniz. Dikkatli olun ve nazikçe hareket edin. Böylece camınız zarar görmez. Plastik yüzeydeki yapışkan bant nasıl çıkarılır? Aracınızın plastik yüzeyine yapışmış olan bir yapışkan bandı çıkarmak için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. İhtiyacınız olan malzemeleri hazırlayın. Bunlar arasında plastik kazıyıcı veya spatula, ısı tabancası veya saç kurutma makinesi, aşındırıcı olmayan bir temizleyici veya alkol bulunabilir. Yapışkan bandın üzerine ısı uygulayın. Bu, yapışkanın daha yumuşak hale gelmesine ve daha kolay çıkarılmasına yardımcı olacaktır. Isı tabancası veya saç kurutma makinesini düşük sıcaklıkta kullanın ve yaklaşık bir ila iki dakika boyunca yapışkan bandın üzerinde gezdirin. Plastik kazıyıcı veya spatula kullanarak yapışkan bandı yavaşça kazıyın. Yumuşamış yapışkanı plastik yüzeyden nazikçe kazıyarak çıkarın. Ancak plastiği çizmemeye dikkat edin. Kalan yapışkan kalıntıları çıkarmak için aşındırıcı olmayan bir temizleyici veya alkol kullanın. Bir bez veya pamuklu çubuk yardımıyla temizleyiciyi yapışkan kalıntılara uygulayın ve nazikçe silin. Yüzeyi temiz su veya temizleyici ile durulayın ve kurulamak için bir bez kullanın. Bu işlem, plastik yüzeyin temiz ve lekesiz kalmasını sağlayacaktır. Yapışkan bandı çıkardıktan sonra, plastik yüzeyin hasar görmesi durumunda, bir otomobil tamircisine veya uzmana danışmanız önerilir. Onlar, plastik yüzeyi onarmak veya değiştirmek için size yardımcı olabilirler. Yapışkan bant izleri nasıl kaybolur? Arabanızdaki yapışkan bant izlerinden kurtulmanın birkaç etkili yöntemi bulunmaktadır. Bu izler genellikle yapışkan bantların uzun süreli kullanımı veya yanlış şekilde uygulanması sonucunda oluşur. İşte yapışkan bant izlerini kolaylıkla gidermeniz için bazı ipuçları. bir. Isıtma yöntemi. Bir saç kurutma makinesi veya bir ısı tabancası kullanarak yapışkan bant izlerini ısıtarak çıkarabilirsiniz. Yapışkan bant üzerine yaklaşık bir ila iki dakika boyunca sıcak hava uygulayarak bantın yapıştığı yüzeyden kolayca çıkarılmasını sağlayabilirsiniz. Ancak, ısı tabancası kullanırken dikkatli olun ve yüzeye zarar vermemeye özen gösterin. İkinci sirke ve sıcak su. Bir sprey şişesine yaklaşık olarak bir çay bardağı sirke ve bir çay bardağı sıcak su ekleyin. Karışımı iyice çalkalayıp yapışkan bant izlerine püskürtün. Ardından bir bez veya yumuşak bir sünger yardımıyla izlerin üzerine hafifçe ovun. Bu karışım yapışkanı çözmeye yardımcı olacak ve izlerin daha kolay çıkarılmasını sağlayacaktır. Üçüncü bulaşık deterjanı. Bir kova içerisine sıcak su ekleyin ve içerisine biraz bulaşık deterjanı ekleyin. Karışımı iyice çalkalayın ve bir sünger ya da temiz bir bez yardımıyla yapışkan bant izlerini ovun. Bulaşık deterjanı yapışkanı çözecek ve izleri kolaylıkla temizlemenizi sağlayacaktır. Dördüncü alkollü temizlik maddesi. Alkol bazlı bir temizlik maddesi kullanarak yapışkan bant izlerini çıkarabilirsiniz. Bir bez veya pamuklu bir pedi alkolle ıslatın ve izlerin üzerine hafifçe sürün. Alkol yapışkanı çözecek ve izlerin temizlenmesini sağlayacaktır. Alkol kullanırken havalandırmaya dikkat edin ve gözlere temas etmemesine dikkat edin. Yapışkan bant izlerinden kurtulmak için yukarıda belirtilen yöntemleri deneyebilirsiniz. Ancak, her yöntem uygulandığı yüzeye ve bant izlerinin durumuna bağlı olarak farklı sonuçlar verebilir. Eğer bant izleri kalıcı ise veya yeterli sonuç alamazsanız, profesyonel bir temizlik hizmetinden yardım almayı düşünebilirsiniz. Yapışkan bant nasıl çıkarılır? Aracınızda yapışkan bant izleri varsa, bunları çıkarmak oldukça önemlidir. Bu makalede, yapışkan bant izlerini nasıl kaybedeceğinizi ve yapışkan bantı nasıl çıkaracağınızı öğreneceksiniz. Malzemeler, adımlar. birinci Yağ temizleyici, alkol veya aktardan. bir. Başlamadan önce, aracınızın yüzeyini iyice temizleyin. ikinci Plastik spatula veya tırnak temizleyici. iki. Yapışkan bantın üzerine hafifçe baskı uygulayın ve spatula veya tırnak temizleyici ile yapışkan bantı kazıyın. üçüncü Sıcak su. üç. Bir kase sıcak su hazırlayın ve yapışkan bant izlerinin üzerine suya batırılmış bir bez veya sünger uygulayın. dördüncü Bez veya sünger. dört. Yapışkan bant izlerini hafifçe silin. Suyun etkisini artırmak için birkaç dakika bekleyin. beşinci Sabunlu su. beş. Sabunlu su ile yüzeyi temizleyin ve yapışkanı çıkarmak için spatula veya tırnak temizleyici kullanın. altıncı Pamuk veya bez. altı. Yüzeyi iyice durulayın ve kurulamak için pamuk veya bez kullanın. yedinci Başarılı bir şekilde çıkarılan yapışkan bantın yüzeyine bir araç cilası uygulayarak eski parlaklığını geri kazandırabilirsiniz. Bu adımları takip ederek yapışkan bant izlerini ve yapışkan bantı kolaylıkla çıkarabilirsiniz. Aracınızın yüzeyini çizmemek için spatula veya tırnak temizleyiciyi dikkatli bir şekilde kullanmanız önemlidir. Ayrıca, her adımda temiz bir bezi veya süngeri kullanarak yüzeyin temiz kalmasını sağlayabilirsiniz.